Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyurdular ki men ya'iş minkum feseyera ihtilafen kesira. Sizden yaşayanlar çok ihtilaf görecekler, çok değişiklik. O zaman fealeyküm bi sünneti, siz benim sünnetime yapışın o zaman. Ve sünnetil hulefâir raşidin. Hulefâ-i Raşidin'in sünnetine yapışın. Yani Ebu Bekir Siddik, Ömerül Faruk, Osman Dinnureyn, Aliyyül Murtaza Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn. Bunların sünnetine yapışın. Bana güvendiğiniz gibi onlara güvenin. Ve iyyâkum ve muhtesatil umur. Yeni icat olan şeylerden sakının. Bid'at, bid'at deniyor. Bid'at demek dinde olmayan şey. Dinde olmayan şeyi icat ediyorsun. Halbuki Müslümansın, sana yakışmaz. Kendini de perişan ediyorsun, milleti de perişan ediyorsun. Fe inne kulle bid'atin dalaletun. Her bid'at dalalettir. Din hususunda icatlar demek cemaat. Dünya hususunda, sanat hususunda olan icatlar müstesna. Dini, şer'i işlerde hiçbir değişiklik caiz değildir.